Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi bugün yoğun bir günümüz var. İlk önce biraz bit pazarını gezeceğiz. Arkasından bir ikinci el mağazasına gideceğiz. Orada bazı ürünleri size tanıtacağım. Fiyatlarını göstereceğim. En azından aklınızda bir şeyler oluşur. Ondan sonra bir depomuz var. Onu boşaltmaya gideceğiz. Şimdi aklınıza takılan bir soru var. Onu hemen cevaplayayım. Açık arttırma alanını niye çekemiyorsun gibisinden. Aslında artık açık arttırma canlı olmuyor. Online oluyor. Ama eskiden canlıyken de çekimler yasak kesinlikle. O sizin seyrettiğiniz tamamıyla bir show programı. Yani şova dayanıklı bir televizyon programı. Tekrardan bir soru cevap videosu yapacağız canlı yayında. Eğer sorularınız varsa bu videonun altına yazabilirsiniz. Eğer canlı yayını kaçırsanız da ben cevaplayacağım soruların hepsini. Siz bu videonun altına sorularınızı yazın arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi geyik de var burada. My friend, buddy, buddy, how much is that? 75. 75 dolar. How much those? Boynuzlar 50 dolar arkadaşlar. Geyik de 75 dolar. Şurada ne alırsanız tanesi 1 dolar. iPhone kayışları var. Şarj aletleri var. Adam buraya yazmış. Sizin bana söylediğiniz gibi fiyatına göre ayırmış her şeyi. 50 cent diye. Ama bu adam sakin. Yemeğini yiyor, oturmuş bekliyor. Bizimki böyle değil. Maalesef çok hareketli olduğu için buna zaman ayırmayı bırakın. Ayırsak bile herkes dağıtacak her şeyi. O yüzden hiç öyle bir şeye girmiyorum açıkçası.
2 for 8. Two boxes for $8.
Ama 2 bucks 8 dollar.
Black. 3 for 10. 3 layers. 3 for 10.
Maske fiyatları da gayet çok ucuz yani burada. 100 tanesi 5 dolar. Thank you my friend. Gördüğünüz gibi burada da her şey var, yok yok. Abla her şeyi toplamış. Bayağı ürün var yani.
Şu abinin standı güzelmiş. Çok güzel ürünler var burada. How much the knife?
15. Or the three of them for 40.
Thank you my friend.
You're welcome.
You too. Tamir aletlerini göstereyim size. Bakın hep gümüş takılar. Siz beğendiğiniz yerde durdurabilirsiniz. Gördüğünüz gibi çok güzel taşlar var. Harika. Değerli taşlar. Çok da güzel renkler. Bakın güzel bir tane saat var. West Germany diyor. Eski bir saat. Pilli bir saat. Markası neydi? Remington marka. 6 dolar fiyatı. Şöyle bir tane tencere var. Tencere saat. 5 dolar fiyatı. Fena değilmiş. İki tane bisiklet var. Bakalım fiyatları ne kadarmış. 75 dolar fiyatı var. Tanesi 75 dolar ama çok güzelmiş gerçekten. 75 dolar alıp bunları 150'ye satabilirsiniz. Şöyle çok güzel bir değişik bir ürün var. Gördüğünüz gibi içerisindekiler gerçek değil ama bayağı ağır. Eski gibi yapmışlar ürünleri. 50 dolar fiyatı ama çok güzelmiş gerçekten.
Hemen şöyle ayakkabılara bakalım. Şöyle bir 60 dolara Jordan var. 12 dolara Diesel var. Gördüğünüz gibi dizel bir ayakkabı. 20 dolar fiyatı. Şöyle bir tane güzel bir Adidas ayakkabı var. 12 dolar.
Did you know by shopping with us, you're also helping the environment?
Gayet güzel bir ayakkabı.
Every year, each of our stores recycles more than 1.5 million, over 25 million pounds.
12 numara.
Thank you for shopping with a purpose.
8 dolara Reebok var.
Happy thrifting!
Wilson var. 12 dolar. Selamünaleyküm arkadaşlar. Burayı aldık. Şöyle göstereyim, hemen açalım. Gördüğünüz gibi mobilyalar var. Şurada yatak var. Zaten bunun nasıl aldığımı size göstermiştim. Şöyle iyice bir göstereyim size. Işığımızı da açalım. Şimdi hemen arkadaşlar şuradan başlayalım. Değersiz gözlükler. Şahsi ürünler. Bir tane güzel bir bıçak var. Şunlar çöp. Bu da parfüm doldurmak için 1 dolar. Şurada biraz parfüm var. 1 dolar. Bir tane Nautica parfüm var. 3-4 dolara satarız. Hemen takı kutusunu bulduk. Hadi bismillah diyelim. Boşmuş. Bunlar sigara aletleri. Bayağı bir koleksiyon yapmış sigara üzerine abla. 16 GB'lık bir hafıza memory. Bunlar yamalar. Ama güzel yamalar var. Şerif ofis yaması. Bakın polis yaması var. Umarım silah da vardır burada. 10 dolarlık yamalar.
Bakın, takı temizleme için kullanılan bir ürün. Bir tane de kutumuz var. Hadi bismillah diyelim. Yani bana göre değil. Değerli bir takı gibi durmuyor. Hadi bismillahirrahmanirrahim diyelim. Şuna da bakalım. 925 gümüş bir yüzük. Güzel bir yüzük. Burada kremler, spreyler falan var. Bir takı kutusu daha deyip açalım. Bu da gümüş kaplamaymış zaten ama içinde yok. Bu arkadaşlar gece uyurken Vicks koyuyorlar üzerine. Daha iyi nefes almanız için kullanılan bir ürün. Ama çok kullanılan veya satılan bir şey değil. Bir tane laptop şarj aleti var. Umarım laptopu buluruz. Hep şat bardakları. Bunların hepsini toplu bir şekilde satarız. Bir tane telefon kılıfı. Hangi marka olduğunu bilmiyoruz. iPhone'un ama hangisi belli değil. Kalsın burada. Bu da modem sanırım. Evet, iPhone telefon buradaymış. Bayağı bir gitmiş. Bu herhalde iPhone saat şarj aleti. Şunu alalım.
Bir tane Jamaika parası. Bir tane televizyonumuz var. 20 dolar. Bir tane ekran var. Monitör 5 dolar. Hepsi bu kadar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi güzel bir depo. Bayağı güzel ürünler çıktı içerisinden. Şahsi ürünler var. Çöplerimiz var. Yatak takımı var. Şu koltuğu 20 dolara satarız. Bunları bugün satacağız. Hiç taşımayacağız. Bugün de çok sakin bir gündü. O yüzden bu depoyu almak istedim açıkçası. Günümüz boş geçmesin diye. Ben zaten televizyonları görmüştüm. Yatağı görmüştüm. Daha da fazla para yaptık. Şükür diyelim. Şimdilik bu kadar. Takipte kalın. Beğenirseniz sevinirim. Yorumları bekliyorum arkadaşlar. Lütfen herkes yorum atsın. Hepsini cevaplamaya çalışıyorum. Bazı soruları eğer kaçırıyorsam, bazı yorumları kaçırıyorsam bilen arkadaşlar lütfen cevaplasınlar. Bana destek olsunlar. Gerçekten çok sağ olun. İnanın hepsine yetişmeye çalışıyorum ama yetişemediklerime de cevap verirseniz çok sevinirim. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere diyorum.